bir Temmuz iki bin yirmi dörtten merhaba. Oyuna yeni gelecek olan bir oyun modu var. Sürü isminde Operasyon Anima Timi olarak geçiyor. Uzay timi şeklinde bir oyun modu gelmişti, hatırlayan varsa. Yasuo, Jinx, Malphite alınıyordu. Çevreye karşı savaşıyorduk. Bu da aynı şekilde P V E formatında gelecek. Oynaya bastığınız zaman alternatif LoL modları yazısı karşılayacak sizi. Burada arena ya da sürü seçeceksiniz. Sürüyü onayladıktan sonra karşınıza gelecek ekran bu şekilde. Şuradan da detaylı açıklamaları görebilirsiniz. P V E oynanışında. Oyun içinde kartlar geliyor. Zaten birazdan oyuna girip göstereceğim. Hadi başlayalım diyelim. Oyun modu geldiği zaman sadece üç şampiyon seçilebilecek. Ben şu an daha önce oynadığım için bazı şeyler farklı görünüyor. Jinx, Seraphine, Leona var. Ben Illaoi, Briar, Yasuo'yu açtım. Riven, Aurora ve Xayah var açılacak. Bunlarla artık dört kişi girerseniz oyun içinde güzel bir kompozisyon yapabilirsiniz. Haritalarımız beş adet. Depo bölgesiyle başlayacaksınız. Diğerleri kilitli olacak. Zorluk seçiminde de ben tüm haritaları açtığım için şu an zor modunu seçebiliyorum. Bu da o üç tane açılmayan şampiyonu açmamı sağlayacak. Ama siz hikaye modunda başlayacaksınız. Zorluk seçimini sadece bu olacak yani. Birazdan da bu oyun modunda hikaye gireceğim. Yani oyuna ilk girenlerin oynayacağı haritayı göstereceğim. Her bölümümüzün bir bölüm sonu canavarı var. Birinci bölgede Rek'Sai, ikide Briar olması lazım. Bel'Veth, Aatrox. Şu son eşleştirme adasında hikaye zorluğunda giremiyorsunuz. Direkt zor olarak giriyor, girdiriyor oyun sizi. Bunu henüz yapamadım. Sizi diğer insanlarla eşleştiriyor. Bu modlara dördüne tek girebiliyorsunuz ama eşleştirme adası adından da anlayabileceğiniz gibi diğer insanlarla eşleştiriyor ve dört kişi zor modunda yenmeye çalışıyorsunuz. Bir kere denedim, yapamadık. Hedefleriniz var. Bu hedeflerde size şampiyon açtırıyor ya da oyun içinde göstereceğim gibi gelen eklentilerden mesela artı bir pasif çanta yuvası kazanmışım. Bir oyunda üç farklı pasif seçerek bunun gibi başarımlar var. Hedefler size, hedefler yani oyununuzu geliştiriyor. Tüm şampiyonlara katkı sağlayacak. Seçtiğiniz tüm şampiyonları geliştirecek şeyler ve geliştirmelerimiz var burada. Oyun içinde seçtiğiniz eklentiye göre kestiğiniz yaratıklardan da altın çıkabiliyor. Ya da kavanozlar var, onları kırıp altın kazanıyorsunuz. Benim on beş bin altınım vardı. Buradan hasarımı, zırhımı fullledim. Bu videoyu üçüncü kez falan çekmeye çalıştığım için şu an altınım yok, kalmadı. Eklentiler bu şekilde. Zaten oyun oynadığınızda bu eklentilerin ne olduğunu tek oyunda anlarsınız artık. Kazanılan altınımı arttırdım ben. Daha fazla yükseltme yapabilmem için. Lütuf süresi var. Oyun içinde denk gelirse lütufun ne olduğunu gösteririm. Atış sayısı da gelen eklentilerden ya da bizim şampiyonumuzun yaptığı atışları arttıran bir eklenti. Bunu da fulllemişim. Azamican'ı açamamışım henüz. Vesaire vesaire.
Vesaire vesaire.
Şimdi depo bölgesinin kolay modunu açacağım.
İlk üç şampiyondan seçeyim. Sizin de oyun başında seçebileceğiniz şampiyonlar sadece bu üçü olacağı için. Leona'yı alıyorum ve ara diyorum. Tek başıma gire-, girebiliyorum zaten. Eşleştirme adası olmadığı için. Önce ayarları bir göstereyim. C tuşu otomatik atış yapıyor şampiyonun. Jinx'te de böyle, tüm şampiyonlarda böyle. Bunun yönünü ben belirliyorum. Yeşil daire gördüğünüz gibi. C tuşuna tekrar basarsam otomatik yönleniyor en yakındaki rakibe. Şimdi eklentilerde mesela ben ulti attığımda şu gördüğünüz alan yanmaya başlıyor. Daha doğrusu ultimin patladığı alan yanmaya başlıyor. Bu süre onu arttırıyor. Tavşanöz koni şeklinde alana hasar veriyor. Animayını da şu şekilde alıyorum. Mayın atıyor. Ziggs W'su gibi. Oyun içinde bosslar geliyor. Bosslardan bu kartlar geliyor. Bir de altta deneyim puanım var. Deneyim topladım şimdi. Level atlayacağım yine. O level, her level atladığınızda kart geliyor. Bosslardan kart geliyor. Bazı bosslar haritada görünüyor. Bazıları görünmüyor. Şimdi bir level daha atladım. P V, P V E modunda olduğum için bazıları tam çeviri yapılmamış. Ben kazandığım X P'yi arttırmak istiyorum. Daha hızlı level atlayayım. Dakika on beş olduğunda siz kaç level olursanız olun bölümün boss'u geliyor haritaya. Ben de bölüm sonuna en az otuz level girmek için X P'yi seçtim. Şimdi canımı da arttıracağım. Tek olduğum için cana ve defansif şeyler seçmek güzel oluyor. Can ve can yenilemesi gibi. Ben şu an zaten çok zorlanmayacağım bu haritada çünkü daha önceden bayağı bir oynadım. Bayağı bir altın kazandım. Baştaki geliştirmelerimi yaptım. Ne alalım buradan? Kavurucu kısa yayı geliştirme hedefim vardı. Onu başarırsam bir şeyler açılacak. Onu yap. Aa, şu kilit büyük ihtimal açılmamış şu an. Bu başarımla açılacak. Denk gelirse artık bunu fullemeye çalışacağım. Bunu fullersem bu kilit açılacak büyük ihtimal. Haritada Yuumi görevleri beliriyor. Şimdi onu alacağım. E yeteneğim açıldı üçüncü seviyede. Leona'nın E yeteneği de şu şekilde. Çevrenizi yakmaya başlıyor. Sonra da patlıyor. Oyun içinde W'suydu bu değil mi? Aynen. Oyun içindeki W'su. Onun dışında bir hedefim daha vardı. Benim iki bin azami cana ulaşmak. O yüzden bunu alacağım. Toplama menzili de şu düşen, e, X P'leri benim karakterimin toplayabildiği menzili arttırıyor. O da güzel bir eklenti, fena değil. Ultimi de göstereyim şu şekilde. Böyle bir alana ulti atıyorum ve bu alan yanmaya başlıyor.
Dediğim gibi sandıklardan düşen altın şu şekilde sağ üstte yüz dört altın biriktirmişim ben. altı yüz de bende vardı. Yuumi görevine geldim, aldım. Plaj topunu sektir görevi geldi. Şöyle koşuyorum. Şu an oyun tam fixlenmemiş, tam hataları giderilmemiş. O yüzden karakterim öyle zikzak çizerek falan yürüyor. Şu aslanın kederi fullendiğinde çok güzel oluyor. Onu alacağım. Topu da altı kere sektirirsem, başarırsam bir kartta Yuumi verecek bana. Bu arada bu beni hoplatacak. Ha, yetişebildim ama. Bunun gelmesi sıkıntı oldu. Hoplatırsa ben belki topa yetişemem. Şimdi Yuumi'de gelen eklentiler genelde ikisi kumar şeklinde. Yani şunu ver, şunu kaybet, şunu al, şunu kazan, şunu kaybet şeklinde. Bir tanesi de böyle direkt buff veriyor. Bir şey kaybettirmiyor. Eğer dört kişi oynuyorsanız şu hızlı metabolizma güzel olabilir. Ama ben ulti hızını alacağım şimdi. Tek oynuyorum. Bu arada plaj topu, ha doğru, ben plaj topunu sektirdim, o yüzden geldi. Şimdi boss kestik az önce. Mini haritada da şekli olan bir boss. Kalkan vuruşumu güçlendirdi. Ee, Leona'nın kalkan vuruşu zırhla gelişiyormuş bu arada. Eklentilerden bazen eklentilerin şu, şurasında şunu da güçlendirir gibi gibisinden simgeler beliriyor. Onu da mesela yetenek hızı alırsam bu gelişecekmiş. Şu yeteneğim gelişecekmiş. Ha, bu arada lütuf süresi vardı oyun içinde gösterdiğim. Lütuflar oyun içinde şu şekilde görünüyor. Ben buraya geldiğim zaman silahların ve yeteneklerin hem boyutu hem de atış miktarını arttırdı. Bu geldi. Beni ölümsüz yapıyor. Arabaya biniyorum. O da var. Çeşitli şeyler de var. Mesela bu süre boyunca gördüğünüz gibi mayınlarımın süresi yükseldi. Can yenilemesi alıyorum. Tek oynadığım için lazım. Can yenilemem arttı. Oyun içinde ilk defa girdiğinizde o geliştirmelerden can yenilemesi almadığınız için lazım olacaktır. Şu an ben biraz da altın kazanmak için kutuları kırmaca yapıyorum. Haritanın kenarlarında oluyor kutular. Yani şu duvarların kenarlarında da oluyor. Dediğim gibi zırh alırsan bu yeteneğin de güçlenecek diyor. O yüzden alıyorum.
Oyun içinde küçük haritada belirmeyen ama kart düşüren bosslar da var. Mutlaka denk gelir. Böyle parlıyorlar siyah. Ee, sarı ya da mavi şeklinde parlıyorlar. Bu haritanın aa, gördüğünüz gibi şu şekilde, bu da boss. Kolay kolay ölmüyor. Hatta küçük haritada beliren, e, simgesi beliren boss var ya. Ondan daha zor ölüyorlar. Şu an ben güçlü olduğum için e, bunu alayım, bunu alayım. Bunu alayım ya. Kalkan vuruşu güzel. Benim karakterim güçlü olduğu için kolay geldi. Bu arada az önce beliren bu alandan çıkabiliyorsunuz ama belli bir hasar yiyorsunuz. O detayı da vereyim. Şimdi bu normalde sizde çıkmayacak. Ben Bel'Veth'i öldürdüğüm için ben de ölüm dalgasından kaç. Ha. Kaçabilecek miyim acaba? Yavaş geliyor ama ben de yavaşım. Takıldım orada. Ben Bel'Veth'i öldürdüğüm için benim oyunum değişti. Bu eklenti geldi. Büyük ihtimal sizde gelmeyecek. Kaçarsam kaçtım mı yoksa level atladım mı? Level atladığım için geldi. Statik kılıç güzel bir eklenti. Fullendiğinde baya güzel oluyor. Şu an üç kere kalkan vuruşuma vermişim. Diğerleri bir seviye. Onun dışında iki kere azami can almışım. Zaten sizde olan bir şeyi almak güzel oluyor. Burada üçü de yeni ya. Üçü de yeni olmasa mesela şu azami can olsa ben azami can alırdım büyük ihtimal. Bu arada görev başarılı. Z- zırh alıyorum. Aldığım hasarı azaltıyor herkesten. Haritada bir kart düştü, belki fark etmediniz. Şu şekilde kart simgesi haritada beliriyor. Bluetooth'ta alacağım. Bakalım bu sefer ne gelecek. Silahların yetenek ve bekleme süresi azaldı. Ee, kalkan vuruşumu fullemeye çalışacağım. Fullendiği zaman şu karakterim otomatik kalkan vuruşu yapıyor. Şu an çok hızlı yapıyor. Az önce aldığım lütuftan dolayı. Bayağı bir şey düşmüş. Atış miktarını arttırıyorum. Bu atış miktarı hem animayına hem kavurucu kısaya hem aslanın kaderi hem statik kılıç. Ee, büyük ihtimal bunların hepsinin atış miktarını arttırıyor. Karttan geldi, X P geldi. Kalkan vuruşumu beş seviye yaptım. Fullenirse çok iyi olacak. Azami can alıyorum. iki bin azami can yaparsam görev olacak. Şurada gördüğünüz gibi iki tane e, boss geldi.
Bu direkt ölmüş. Nocturne gibi geliyorlar kafama. Şimdi kalkan vuruşum fullendi. Fullenen yetenekleriniz ya da pasifleriniz bu şekilde yıldız şeklinde görünüyor. Şu an yani ölümsüz oldum. Dakika beşte on yedi level olmak gerçekten oyun başında geliştirmenizi, geliştirmelerinizi almadığınız zaman çok zor. Leona, Seraphine, Jinx, ben hepsiyle ilk seviyeyi başarmıştım. Seraphine biraz daha supportif aslında. Kalkan sağlıyor arkadaşlarına. Ee, şunu fullleyelim. Bu fullendiği zaman şu mavi şey, bu az önce bahsettiğim. Tüm haritaya boydan boya boydan giriyor haritaya. Öyle bir eklenti. İlk haritada şöyle bir can havuzu var. Şimdi onu gidip alayım göstermelik. Bazı diğer ikinci haritada mesela haritada batarya çıkıyor. O bataryayı haritadaki bir silaha taşıdığınız zaman o ateş etmeye başlıyor. Diğer haritalarda bunun gibi bir alan var. Bu arada boss geldi. Ama anında öldü. Ee, statiği fulllemek istiyorum. Size göstermek istiyorum. Statiğin fullü çok güzel. Yani her şampiyona mutlaka alınması lazım. Özellikle tek oynuyorsanız. Gördüğünüz gibi karakterim aslan ışığı vuruşunu otomatik yapıyor. C tuşuna basmadığım için basarsam faremle ben yönlendiriyorum. Bu yönlendirme durumu e, galiba bahsetmiştim ama bosslarla güzel oluyor. Şöyle bir şey görürseniz mutlaka alın. Haritada şu ana kadar düşmüş tüm X P'ler bana gelecek, altınlar da dahil. Bu yüzden bir level daha atlayacağım hızlı hızlı. Zırhımı fullleyeyim. Gördüğünüz gibi az önce aldım. Haritada düşmüş ama almadığım X P'leri alıyorum. Şunu fullüyorum. Yine bunu verdim. Baya güzel oldu. Kafama doğru mayınlar koşuyor. Haritada az önce aldığım şey gibi duran bir mayın varsa ona gidip aldığınızda etraf patlıyor. Yumu görevi tüm haritalarda var. Şimdi bunu şa-, bunu yaratıklara sürersem bu büyüyecek. Su ş-, e, su şure, su şure mi? Su şure. Şu süre. Şu süre bitmeden yapabilmem lazım ama karakterim o kadar yok ediyor ki her şeyi. Yapamıyorum. O biraz sıkıntı oldu. Aa, bu güzel oldu işte. Bunu hepsini süreceğim. otuz saniyem var. Bir tane daha yaparsam olacak gibi. <clears throat> Görevi başardım. Her saniye canının yüzde on ikini yenilersin. Azami canının yüzde altmış azalır. Ben iki bin can görevini yapabilmek için almayacağım bunu ama galiba yapamayacağım. Çünkü beş kere zaten azami can aldım ve bin dokuz yüz ellide kaldı.
Ee, ben yine kumar oynamayıp soldakini seçeceğim. Size de bunu öneririm. Tekseniz özellikle. Şu an çok rahat bir oyun geçiriyorum. Yani geliştirmelerim neredeyse full. Oyun altınla yapılan geliştirmelerden bahsediyorum. Arayüzde gösterdiğin. Derken yarı cana indim. Şu an büyük ihtimal haritada bir lütuf daha var. O yüzden haritada geziyorum. Biraz da kutuları kırıyorum. Kutulardan şifa çıkıyor. Şifayı aldığınız zaman, altın topladığınız zaman beraber girdiğiniz herkese gidiyor. Bu da bir merak edilen bir detaydı benim açımdan. Bu arada e, bosslarımız geldi. Gidelim keselim. Oradan da Bel'Veth imtihanına gideriz. Can yenilemesi veriyorum. Çok sevmedim. Şu an çok az yeniliyor gibi geldi. Kog'Maw ulti atıyor ama öldü. Atış miktarı aldım. Şuna da bir ulti atalım. Bunu da kesip ne alıyoruz? X P kırk oldu. Yani on beşinci dakikada ortalama yirmi beş otuz level arası olacaksınız tek girerseniz. Oyun modu geldiği zaman. Bakalım Bel'Veth'imizden de kartımızı alalım. Denk gelirse aslanın kederini fullleyip size göstermek istiyorum. Şifamızı da aldık. bin altında kasmışız. Çok güzel. Siz bu kadar kasamayacaksınız büyük ihtimal. Çünkü ben düşen altınları arttırmayı fullledim. Şunu biraz sonra alacağım. Biraz daha bir şey düşsün de daha fazla şey çekelim. Kıpırdama. Zincire vurmak için dairenin içinde kal. Tamam, dairenin içinde kalıyorum. on beş saniye kalabileceğim. Tekrar söyleyeyim, bu Bel'Veth görevi sizde başta çıkmayacak. Bel'Veth boss'unu kesmediğiniz için. Yuumi görevi çıkacak. Yuumi görevine beraber gitmeye çalışın. Çünkü bir tane Yuumi görevi var. Şey diyor. Oyundaki tüm herkes aynı şekilde oraya ulaşsın diyor. Yani siz haritanın öbür ucundaysanız ulaşamazsanız üç kişi de ulaşsa dört kişi girdiğinizde siz ulaşamayıp görevi başarısız yapabilirsiniz. Bayağı bir altın çıktı, düşsün hepsi. Şimdi bunu alacağım. Hop, level atladık. Zırhımızı fullleyelim. Bir daha verelim zırha. Can yenilememi yirmi yapıyorum. Bu arada boss çıktı aşağıda. Ama küçük haritada görünmeyen boss. Atış miktarına veriyorum. Bir level daha atlayacak mıyım? Az kaldı.
Bu boss'tan çıkan o yuvarlak kırmızı şeyler aslında çok vuruyor. Bir daha gösterebilirsem göstereyim. Şunlar aslında bayağı vuruyor da ben zırhımı falan fulllemiş bir Leon olduğum için. Animayın geldi. Şu an boş vakit var. Bu boş vakitte kutuları kırıp e, şu sarı ışık lütufu gösteriyor. Oradan anlayabilirsiniz. Böyle lütuf arayıp ya da şu sandıkları kırıp altın kasmacı yapabilirsiniz. Az önce bahsettiğim mayın geldi. Etraf patladı. Çok bir şey olmadığı için belli olmadı. Şok dalgası yayıyorum. Rakipler donuyor gördüğünüz gibi. Bu da oyun sonunda bayağı iş yapan bir şam, e, eklenti, güçlendirme. dört dakika sonra bu bölümümüzün, bu haritamızın e, bölüm sonu canavarı olan Rek'Sai ile kapışacağız. Ortadaki canı sırf göstermelik aldım. Bekleme süresi ne kadar bilmiyorum ama on ellide almış olsak bakalım, hesaplayalım. Dakikalar ilerledikçe gelen yaratıklar güçleniyor. Şekilleri değişiyor. Yaptıkları değişiyor. En çok zorlayan şey e, mayınlar oluyor sizi. Üzerinize doğru koşup sizi algıladığı anda patlamaya e, güdümlü mayınlar. Bu şampiyonlardan, e, bosslardan ya da bazı görevlerden tek seçenek çıkıyor. Yani keşke şu çıksa, biraz da şans odaklı. Zaten LoL şans oyunu bana göre de. Alistar galiba bunlar. Hoplatıyorlar. Yuumi görevi de dibinde belirdi. Güzel oldu. Animayınım üç oldu. üç tane pasifim, dört tane pasifim fullendi. Onun dışında şu yeteneklerden sadece Leona'nın kendi yeteneği fullendi şansa. Şu ikisini fulllemek isterdim. Şu an o etraftaki X P'leri, altınları çeken şey çıkarsa güzel olur. Bayağı toplamadığım şey var. Bakalım kutuları kıralım. Yine bir boss'umuz geldi. Pantheon'a benziyor. Ultimi atayım da hızlıca ölsün. Aa, çıktı dediğim şey. Kartımı alayım, öyle alayım onu. Statiğim dört oldu. Hop, bir level daha. Statiğimi beş oldu. Bir level daha atlarım. Şansa dört leveller geldi. üç leveller geldi. dört yap diyor. Şunu yapayım. Görevim vardı.
Yumi görevinden şu kavurucu olursa güzel olur. Ne diyor? Bir oyuncu verilen süre içinde hedefe ulaşmalı. Az önce bahsettiğim bunun aynısı ama tüm oyuncular hedefe ulaşmalı diyor. A kavurucu beş oldu. Altınlarımı alıyorum. Bu sarı ışık lütuftu. Tekrar. yirmi saniyeliğine eksi elli ile yüz yirmi beş arasında değişen miktarda yetenek hızı. Daha önce hiç almadım. Toplama menzili kaybediyorsunuz. Bu X P'lerin dibine gidip anca toplayabiliyorsunuz ama altmış saniyede bir tüm ganimetleri çekiyor. Az önce aldığımız sarı mavi ışık gibi. Ben yine ikisini almıyorum. Hareket hızımı arttırıyorum. Kumar olmayan seçeneği alıyorum. Sarı ışıkların gittiği lütuf araç. Bu arada iki dakikaymış. Ne geldi? Katledilen her rakibin altın kazandırmasını sağlar. Çok güzel. iki bin altın kastım. Şu an kesebildiğim kadar kesiyorum. Ulti multi ne varsa harcamaca. Altın kasıyorum. Dakika on beş olmadan bir tane daha sarı ışık derken geldi. Çok güzel. Altınları da kaçırmamış olduk bu sayede. Ya yine fullleyemedim şeyi ya. Ee, X P alayım. Hızlıca level atlayayım. Belki fulllerim. otuz beş levelden yukarı çıkamamıştım diye hatırlıyorum. Bu galiba ilk olacak. Velvet görevi çıkmış da yetişirim herhalde. Bu arada boss abimiz bana bir tane kavurucu kısa yay kartı verirsen çok güzel olur. Öl artık. Konuş artık. Hadi. Güzel olmadı. Ya fullenmesi güzel oldu da ben hedefimden alamayacağım. Hedefimi gerçekleştiremedim. Bunu da alalım yalandan. Şansıma yine bu gelmedi. Bakalım. Son şans artık, son bir dakika boss'a gitmeden önce. Gelirse Bel'Veth görevinden yen ve geç. Akıncılar akın ederken halkanın içinde ayakta kal. Hayatta kal. Kalalım.
Bence güzel olmuş oyun modu. Ee, tekrar değinmem gereken şeyler varsa zaten sizde olan şeyleri fulllerseniz, e, daha güzel olur. Şunları toplasam level atlar mı? Hadi yapma be, fullleyemedim. Oyun sonunda artı yirmi beş altın ya da artı yirmi beş iyileştirme gelmeli bir seçenek geliyor. Böyle bayağı bir şeyiniz fullse bu yirmi beş altın veriyor. Bu da canınız azsa yüz yirmi beş iyileştirme sağlıyor. Benim şu an canım full olduğu için yirmi beş altın alıyorum. Toplayabildiğim kadar topluyorum. Yine canım full, yirmi beş altın aldım. Son on beş. yirmi beş altın ver, canım full. E'mi de açayım. yirmi beş altın ver, canım full. Hadi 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 hadi. Ver ver. Hadi bir level daha atlasam. Hadi. Atladım ama. <sighs> kırk bir level oldum. Demek ki artık belli bir seviyeden sonra şu, şu kartlar gelmiyor. Pasif ya da aktif yetenekler. Beni otomatik Rek'Sai'nin yanına attı. Rek'Sai belli bir alandan çıkıyor. E yeteneğini kullanıyor. Arkasında bir şey bırakıyor. Şu an önce ona vuruyorum. Bu patladıktan sonra Rek'Sai'yi üç kere Q'sunu atıyor vesaire. Kolay bir oyun oldu. Sizin için kolay olmayacak. Ben Leona'yı ya da Seraphim'i öneririm. Jinx biraz kırılgan oluyor. Bu şekilde zaferimizi de aldık. Kavurucu kısa yay geliştirme görevimi yapamadım. Üçüncü zorlukta beş dakika hayatta kal varmış. Ve diğer üç şampiyonla açılmayan üç şampiyonla otuz beşinci seviyeye ulaşma görevlerim varmış. iki bin azami canı dediğim gibi yapamadım. Illaoi'yu alırsam olacak büyük ihtimal. Geçen gün Aykut'la oynadık. O Illaoi'da iki bin canı geçmişti. Oyun içinde taba bastığınız zaman da göstermeyi unuttum ama statlarınızı gösteren şeyler açılıyor. Bir tane de geliştirme yapalım. Kazandığım deneyimi arttırayım ben. Daha hızlı level atlayayım. Daha hızlı kart geliştireyim vesaire vesaire.
Vesaire vesaire.
bin iki yüze de bazı silahların alan boyutunu arttırayım ya da yetenek süreleri daha iyi. Süre arttırayım. Bu şekildeydi. Oyuna gelmeden önce merak ediyorsanız diğer şampiyonları, diğer haritaları da göstermek isterim. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.